Adam diyor ki, adam fetvaya bak. Diyor ki kıyamet gününde diyor, kıyam, aynı aynı kişinin fetvası. Kıyamet gününde diyor, bir adamı diyor zebaniler tutsa cehenneme atarken tam böyle dese ki ben Nakşibendiyye tarikatının Halidiye kolundanım dese onu bırakırlar. Yok ya vay anasını abi. <laughs> Bence var ya öyle dese bence onu cehennemin dibine sokarlar. Ama adam böyle bir fetva veriyor. Nereden buldun hoca efendi bu fetvayı? İşte Deccal'ın fitnesi budur. Fitne bu. Deccal fitnesi mi istiyorsunuz? Adam kalkıyor diyor ki efendim ben diyor öyle bir mertebeler, merhaleler yaşadım ki diyor. Ebu Bekir arkamda kaldı, Hazreti Ömer arkamda kaldı. Onlar geçtim diyor, neredeyse peygamberi yakaladım. Kim diyor bunu? İmam Rabbani denen bunların önündeki adam. Bunlara bakın. Bir başkası diyor ki, bir başkası diyor ki efendim İngilizler de şehittir diyor. İşte fitne bunlar. Deccal fitnesi bunlar. Hakkı batıl, batılı hak göstermek. Deccal en büyük fitne budur.